Erken seçimle ilgili ne düşünüyorum? Hani zaten hani erken seçimin yapılması da gereksiz. Niye diyeceksiniz? Değişmiyor çünkü. Yine değişmeyecek. Aynı şey olacak. Onun için seçime tekrar gidilmesi bir şeyi değiştirilmiyor. Yani değiştirmez yani. Halk hani bunun önüne geçemiyor. Yani insanlar bunun önüne geçemediği için de hani zaten bu ekonomik şeyler devam edecek. Hani insanların bu pandemide de zaten kimse iş bulamıyor. İşsizlik diz boyu. Yani gençler görüyorsunuz zaten işsiz. Yani sokakta görüyoruz. Yani en ufak bir işe bile giremiyorsun yani. Şu an lise diploman olmasın, üniversite diploman olmasın yani bir işe giremiyorsun yani. Hani ben bu hükümetin nesini destekleyeyim ki? Hani bir yandan erken seçim olsa halk eğer bunun farkına varsa, eğer hani gerçeklerin peşinden gitse, hani bu tekrardan bu hükümeti değiştirmese, hani bir şeyler olsa iyi olur ama sürekli devam ederse yine aynı hükümet, aynı şey, aynı devlet olmaz yani bu bence.
Sizin için nasıl gidiyor peki şu anda?
Benim için kötü gidiyor mesela.
Geçinebiliyor musunuz?
Benim için kötü gidiyor. Çok sıkıntılı dönem. Pandemi döneminde de sıkıntı çektik. Hiçbir şekilde bir yardım da alamadık. Yani yalnız yaşayan birisiyim zaten ki bunun elektriği var. Bana geçen 500 lira elektrik faturası geldi. Pandemide çalışmıyordum. 500 lira fatura ödedim. Hani devlet nerede? 500 lira benden para aldılar ama sormuyorlar. 500 lirayı işte sen nereden getireceksin? O yetmezmiş gibi ikinci fatura gelir bir de benden açma ve kapama bedeli alırlar. Hani böyle yani bu hiç yani desteklemiyorum ben. Ben desteklemiyorum bu hükümeti. Yani erken seçim olursa hani eğer halk doğruyu hani doğru seçim yaparsa erken seçim iyi olur. Ama yine aynı yoldan giderlerse hiç gerek yok.
Siyasetin gündeminde erken seçim konuşuluyor. Olası bir erken seçimde sizin tercihiniz ne olur? Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Erken seçime gerek yok. Ayrı bir masraf, ayrı bir sıkıntı erken seçim demek. Türkiye yeniden bir sıkıntı bütçe olarak. Doğru bulmuyorum açıkçası erken seçimi.
Peki olası bir erken seçimde sizin tercihiniz ne olur? Yani tercihiniz değişti mi şu ülkenin mevcut koşullarına göre yoksa?
Yok, değişmedi. Değişmedi. Neyse o.
Peki siz mevcut hükümeti mi destekliyorsunuz yoksa muhalefet partilerinden birini mi?
Biz hükümeti destekliyoruz.
Peki ekonomiden memnun musunuz? Şu anda gidişattan memnun musunuz?
Ekonomi insanları zorluyor ama lüksten hiç kimse taviz vermiyor. Herkes gene hayatını yaşıyor. Biraz bütçesi kendilerini idare etseler bu kadar sıkıntı olmaz. İnsanlar her yerde lüks yaşıyor. Fakir gene fakir, zengin gene zengin. Yani hükümetle alakası yok onun bence. Dünyada şu anda korona için Türkiye bir tane seçildi. Şimdi tamam yanlışlar olabilir ama Gene de desteklemek lazım. Yani bence başardığı şeyleri görmek lazım, yanlışları değil.
Biz de birlikte mesela stajyeri aramaya geldik buraya mesela. Bulmak çok zor abi. Bulamıyoruz yani, çok zor.
Ne?
İş, bilişim abi.
Bölüm nedir?
Bir de bilişim bu pandemi de neden oldu yani, çok zor. Bulmak çok zor yani.
Siz de aynısınız beraber.
Aynı aynı.
Nasıl peki ekonomik olarak öğrenci olarak geçinebiliyor musunuz?
Ekonomik olarak yani ailemiz biraz destek olmaya çalışıyor yani. Yeterli mi? Yeter de yani. Mesela normal yani abi.
Yani biraz zor ama geçiniyoruz. Yani öğrenci olmak
Abi yeterli değil bence ya. Ama yine de memnun değiliz yani. Memnun değiliz. Biraz daha da şeyimiz olsa daha da iyi olur mesela. Paramız olsa daha da iyi olur.
Şu anki hükümette gayet memnunum.
Peki ekonomik olarak geçinebiliyor musunuz? Sıkıntı yaşıyor musunuz?
Geçiniriz çok şükür. Yani çalışırsa geçinirsin. Ama yan gelip yan yatarsa geçinemez. Tamam mı?
Şu an sizin için iyi gidiyor, normal bir sorun yok.
İyi gidiyoruz çok şükür. İyi gidiyor.
Muhalefet tarafından erken seçim dillendiriliyor. Ne düşünüyorsun?
Doğru söylüyor. Şu ekonomik bulanımda erken seçim kaçınılmaz. Çünkü yeniden bir yapılandırma olması lazım gerekir. Yani yeniden bir şaha kalkma olması lazım. Dışarıdaki para babaları bizim ülkemizde adalet olmadığından dolayı güvenmiyorlar. Ya onun için sıcak para gelmezse, sıcak paranın gelmesi için Türkiye'de erken seçimin %100 olması lazım. Ben emekli memurum. Yani şimdi gerçek olarak o yani.
Ekonomiden memnun musunuz abi şu an?
Ekonomik şu anda sıfır. <laughs> Türkiye'de ekonomi Merkez Bankası'nın rezervleri eksi 45 milyar dolar içeride. Şu anda sübvansiyonla yaşıyoruz. Yani yakın bir şey ne bakanı? Damat, bu damat. SSK'nın başındaki bakan diyor ki emeklilere para verdik. Ya emekliler 40 sene bu devlete para ödedi. Sen babanın parasını mı veriyorsun? Doğru söylüyorsun. Babanın parasını mı veriyor? Babanın parasını vermiyorsun. Cebinden vermiyorsun. Devletin parasını veriyorsun. Evet. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin toprakları üzerinde bulunan tüm vatandaşların hakkını veriyorsun sen. Sen kendi kazancını vermiyorsun ki. Onlar, o tip insanlar kendileri tarafından 1 lira dahi ödemezler. 1 lira dahi vermezler. Çünkü alışmışlar hep yemeğe.
Olsa iyi olur.
Ne düşünüyorsun?
Ekonomi bozuldu ya. Ya bu tek başına hükümet olmuyor gibi geliyor bana. Yani tek başına irade olmuyor gibi. Yani bir İçişleri Bakanı bile bir memur atayamıyor. Bir karar alamıyor. Bir spor bakanı bile bir şey anlatırken ilk başta Cumhurbaşkanı'nın adını veriyor. Çünkü onun haberi olmadan bir kişi bir ülkeyi yönetemez yani. Biraz zor olur. Olsa olur, olsa olur yani.
Seçim olsun istiyorsun sen.
Ben isterim.
Peki abi sen tercihin değişti mi? Tercihin aynı mı?
Tercihim aynı.
Ne yönde tercihin?
Aynı bir Evet.
Muhalefetten yana mı? Peki neden memnun değilsin? Mesela ekonomiden mi memnun değilsin abi? Geçinebiliyor musun?
Ekonomi, hal ve gidiş, ülkenin tamamen yabancılaşması, her şey etken.
Dışa bağımlılık.
Dışa bağımlılık o baştan beri var da hepten berbat olduk. Hani yok şura borcumuz yok, bura borcumuz yok diyorlar ama bütün topraklarımız, fabrikalarımız satıldı. Gene de ekonomi bozuk. Tarım yok, hayvancılık hiç yok. Yok oğlu yok. Fabrikada yapılır hep taş bina. Başka bir şey yok yani. Bir fabrika yapıldığını, bir sanayi açıldığını ben hiç duymadım. Belki açıldı da bizim haberimiz yok. Yani
Peki abi Hazine ve Maliye Bakanı nasıl değerlendiriyorsun?
hemşerim mi? Hemşerim mi? O ora biraz ufak geliyor. O ora biraz ufak geliyor. Benim değerli hemşerim ora biraz çok ufak geliyor. Yani o işi yap.
Daha büyük yerler mi lazım?
Yok. O ora, kendisi ora şey geliyor.
Ufak geliyor.
Ufak geliyor. Maliye daha büyük. Ora daha tecrübeli, daha bilgili bir insan lazım ama gene de fark etmez. Yani Cumhurbaşkanı ne derse o. Onlar hep kukla.
Tercihim AK Parti.
Yani her şey sizin için iyi gidiyor o zaman.
Benim için iyi gitmese de önemli olan ben değilim, ülke.
Ülke için iyi gidiyor.
Ülke için iyi gidecek. Şimdi gitmiyorsa bile ama gidecek.
Ne olacak daha iyi gidecek abi?
Zorluğunu çekmeden kolaylık kolay değil. Her şey yani bence zamanla düzene girecek. Tamam, ekonomik sıkıntı çekiyoruz, dövizde sorunumuz var. Ondan sonra esnaf olarak biz de sıkıntı çekiyoruz ama ümidimiz var, beklentimiz var. İnşallah olacak.
Peki abi Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın politikalarını, açıklamalarını beğeniyor musun?
Şimdi bu sadece Berat Albayrak meselesi değil, bu ülke meselesi kardeşim. Şimdi Berat Albayrak da tek başına kalmış icabında bir ülkenin bir yöneticisi. Her şey ona soruluyor, her şey ona, bütün dünya adamın üstüne gidiyor. Yaptıklarıyla, yapacaklarıyla o da cevap vermeye çalışıyor. Bence iyidir.
Sorun görmüyorsun. Her şey daha da iyi olacak diyorsun.
Sorun görmüyorum değil. Sorunumuz var ama aşacağız.
Abi şu anda erken seçim muhabbeti var. Erken seçim meselesi görüş konuşuluyor muhalefet tarafından.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Yani yapılırsa iyi olur. Ya bu ülkenin krizden kurtulması için, bu darboğazdan kurtulması için bence yapılsa da iyi olur.
Peki olası erken seçimde tercihiniz ne olur sizin? Değişti mi ya işte?
Benim tercihim değişmez. Benim tercihim değişmez.
Siz mevcut hükümeti mi destekliyorsunuz yoksa muhalefet partilerinden biri mi?
Hayır, ben muhalefeti destekliyorum. Ben Diyarbakırlıyım. Tahmin edersiniz ben kimi desteklediğimi.
Ekonomiden memnun musunuz peki abi?
Hayır, asla. Değil, yok. Ekonomi şu anda çökmüşler.
Sizin için geçinebiliyor musunuz bu süreçte?
Geçinebiliyoruz. İyi, benim için iyi. Kendi şahsıma iyi, evet.
İyi gidiyor. Bir sorun görmüyorsunuz.
Bir sorun görmüyorum.
Muhalefet tarafından şu anda bir de erken seçim dillendiriliyor. Yani ekonomi kötü gidiyor, her şey kötü, erken seçim olmalı gibi bir şey dillendiriliyor. Ne düşünüyorsunuz erken seçimlerle ilgili?
Olmasın, niye olsun ki? Benim için olmasın. Yani niye erken seçim istiyor bilmiyorum ama kendi şahsıma olmasın.
Mevcut durum sizin için normal.
Benim için iyi gidiyor yani. Ben zaten çok iyi bir durumda bir insan değilim. Şu an iyiyim aslında. Yani daha önce daha kötü geçiyordu benim. Onu demek.
Süreç daha mı iyi geçiyor sizin için?
Benim için daha iyi geçiyor. Evet. Yani ben kendi adıma konuşuyorum.
Hani seçim olursa bize ne olacak? Vatandaşa ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Vatandaş neyse bugün aynı. Asgari ücretle çalışan gene asgari ücretiyle çalışacak. Zengin, durumu iyi olan zaten ona bir şey olmuyor. Onun için seçim olur mu olmaz mı onu düşünürsek, tartışırsak olmaz gibi geliyor. Olmaz gibi geliyor.
Peki abi ekonomiden memnun musun? Yani şu gidişattan şu anda.
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Ama umudumuz da yok. Hani seçim olsa da, değişse de bir umut yok. Yani gelecek ülkede gelecek vaat eden birisi yok. Demin söylediğim gibi hepsi yandaş. Herkes kendi yandaşını, kendi onu oraya getirenleri, destek verip oraya getirenlere bakıyor, besliyor, koruyor, kolluyor. Onun dışında normal vatandaş normal hayatına işte yiyebileceği ekmek, yiyebileceği lokma ne kadarsa onu yemeye çalışıyor. O rızkının peşinde. Onun dışına da zaten çıkamıyor. Ama seçim olacak gibi gözükmüyor.